F fonksiyonunun grafiği aşağıda gösterilmiştir. Eksi beş dışında hangi girdi değeri fx eşittir f eksi beş ile aynı sonucu verir? Burada x eksenimiz ve y eksenimiz var. Mavi ile çizilen grafikte de y eşittir fx grafiği verilmiş. Yani örneğin x bire eşit olduğunda fx bire eşitmiş. Tabi y'nin fx'e eşit olduğu durumda böyle olur ki zaten grafikte de bu durum gösterilmiş. X yedi olursa f yedi, burada gördüğümüz gibi beşe eşit oluyor. Ya da x dokuz olursa f dokuzun altıya eşit olduğunu görüyoruz. Peki fx eşittir f eksi beş ile aynı sonucu veren ama eksi beş olmayan girdi değeri nedir? Evet, grafiğimize bakalım. X eşittir eksi beş olduğu zaman f eksi beş ne olur? Eksi beşten grafiğe doğru yukarı çıkalım. Sonuç dört. Çünkü biliyorsunuz bu grafik y eşittir fx grafiği. Dolayısıyla bu noktanın y koordinatı, ki bu da fx değeridir, f eksi beşin eşit olduğu değeri verir. Yani f eksi beş eşittir dört. Peki bakalım başka bir girdi değeri de aynı sonucu veriyor mu? Grafiğe tekrar bakalım. Bu noktadan sağa doğru gidersek, şurada da aynı sonucun çıktığını görüyoruz. Peki bu noktada girdi değeri ne? Ya da başka bir deyişle bu noktanın x koordinatı ne? Yani y eşittir fx olduğuna göre fx'in dört olduğu bu noktadaki x değeri nedir? Şöyle bakarsak x koordinatının da dört olduğunu görüyoruz. Buna göre f dört, dörde eşitmiş. Bu durumda çıktısı aynı zamanda f eksi beşe de eşit oluyor. Grafiğe göre x dört olduğunda ve eksi beş olduğunda fonksiyon çıktı olarak aynı değeri veriyor. Sonuç olarak cevabımız dört.